Beşinci grupta çok zorlu bir gruptu bizim için. Bu grupta bir mağlubiyette çıktık. O da ilk maçımızda mağlup olmuştuk. Sonra bütün maçları yendik. Çok zorluydu. Yarı finale geldik. Yarı finalde çok zorluydu. Zorlu bir gruptu. İlk maçımızı şanssız bir şekilde mağlup olup son iki maçı kazandık. Final grubuna geldik. Final grubu zaten dememize gerek yok. Adı final grubu. Orada da büyük bir başarı elde ederek ikinci olarak grubumuza Mersin, Mersin'e kupa getirdik. Birinciliği getirdik ve bu Mersin tarihinde ilk defa birinciliğe çıkan Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Kulübü'dür. Başkanımız Özgür Timur ve sporun dostu Büyük Başkanımız Vahap Başkanımıza hediye ettik bugün ve çok mutluyuz. Ben ve takım arkadaşlarım çok mutlu. Zaten Vahap Başkanımız sporu seviyor. Daha büyük başarılara onun desteğiyle, gücüyle, gölgesiyle daha büyük başarılara çıkacağız. Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Kulübü olarak.
Ee, bir mağlubiyetle çıktık. Yani e, playoff'lara çıktık. E, playoff'lardan da aynı şekilde. E, Mersin halkına bence e, birinci ligi taşıdığımız için çok mutluyum. Çok güzel bir şey oldu bu bizim için. Çok hırslı bir takımız aslında biz. E, hep her, her zaman en baştan sona kadar söylediğim ayağımız düz bassın, ayakta kalan hep biz olalım. O şekilde e, mücadelemizi verdik. Birlik beraberlik içinde disiplinimizden çok nadir de kopsak yine toparlamasını bildik. Ama hep disiplinli bir şekilde çalışarak özveriyle buralara geldik.
Çok heyecanlı maçlar geçirdik kesinlikle. Playoff'lara gitme şansını kazandık ve finale kadar çıktık. Şu an birinci ligdeyiz. Hepimiz adına çok mutluyuz. Motivasyonu yakaladık. Şu an bizim için çok daha zorlu bir süreç geliyor önümüze. Çünkü birinci ligde mücadele edeceğiz. Daha sıkı bir çalışma, daha organize bir takım olmamız gerekiyor. E, takım arkadaşlarımızla ilişkimiz çok güzel. Hepimiz birbirimize çok yardımcı oluyoruz e, saha içinde, saha dışında. Zaten aile gibi olduk hepimiz burada.